Merhaba değerli Dikiş Makinecim sayfası takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir tane Avrupa üretimi Singer yüz doksan bir Y, bir tane de Türkiye üretimi Singer yüz doksan bir Y model e, dikiş makinesi var. Bu ikisi de aynı makine, aynı model. E, sadece aralarındaki farklarını göstereceğim size. E, bir abonemizden bir soru gelmişti. Makinem Avrupa üretimi mi yoksa Türk üretimi mi? Aralarında ne gibi bir fark var diye sormuştu. Biz de bu konuyla alakalı bir karşılaştırma yapacağız. Şimdi öncelikle şu Avrupa e, dikiş makinesinin bir dikişine bakalım. Bir sesini dinleyelim. Yorumu size bırakacağım. Sesi bu şekil. Son derece sessiz ve yumuşak çalışıyor. Tabi bu illa Avrupa üretimi olmasından kaynaklanmıyor. Bizden önceki kullanıcının da temiz kullanmasıyla alakalı. Bakın biraz daha dinleyelim sesini. Şimdi bir de Türkiye üretimi olanın sesini, dikişini bakalım. Türkiye üretimi olan biraz daha tıkır tıkır, hafif biraz daha sesli çalışıyor ama o da son derece yumuşak ve güzel çalışıyor. Tabi bu çok sessiz veya sesli çalışmasının sebeplerinden biri de kullanıcıların temiz kullanmasından kaynaklanıyor. Diyelim ki bu makineyi zamanında alan kişi sıfır olarak aldı. Aylık kullanmasına göre haftalık, yani çok sürekli kullanıyorsa, bunda evde bir işler yapıyorsa haftalık temizlik ve yağlamasını yaparsa parçaları aşınmaz. Aşınmadığı zaman mekanizmaya boşluk girmez, sessiz çalışır makine. Sürekli sessiz çalışır. yüz, yüz yıl da kullanılsa o makine sessiz çalışır. Yani makinaların bazen sesli çalışmalarının sebebi uzun süre yağsız kullanılmasından dolayı parçaların aşınıp o parçaların aralarına boşluk girmesi. Mesela şu horoz e, mekanizmasına boşluk girmiş. Hafif de olsa boşluk girmiş. E, bu çalıştıkça hafif bir tıkırtı yapacak. Ha, bunlar kullanıma engel değil ama bunu da bilmenizde yarar var. Peki Türk üretimi makineyle Avrupa üretimi arasındaki makina ne farkı var? Müşterimizin veyahut abonemizin sorduğu gibi makinası Avrupa üretimi mi veya Türkiye üretimi mi, onu nasıl anlar? Öncelikle şu ön tarafında Avrupa üretimi olanlarda şu yüz doksan bir Y modeli yazıyor, Y bir. Bu pirinç plaka üzerine şuraya çakılmış. Türk üretiminde ise şurada adım ayarı panosunun üzerine yazıyla yazılmış. Birinci fark bu. Şimdi e, altına geçelim. Şöyle ikisinin de altını açacağım.
Şöyle düşmeyecek şekilde. Şimdi ikisinin de altını göster Hakan. Şöyle bu tarafa dön. Avrupa üretimi olanlarda genelde şu mekik ve çağnoz yatağı çelik oluyor. Şu kapağı da çelik oluyor. Komple çelik oluyor. Şöyle çıtlarını açıyorsunuz. Bu şekil. Yani burası çelik. Artı şu sürgü aynasının altına seri numarası yazıyor. Singer seri numarası. Şu hemen hemen bütün parçaların üstüne seri numaraları yazılıyor. Avrupa makinalarda bunlara çok dikkat ediliyor. Her parçasının üstüne şu çelik şeyi de çek Hakan, kapağı. Kapağın üstünde de yazıyor şöyle. Şimenko yazıyor. Avrupa üretimi. Şimdi bir de yerli üretime geçelim. Şimdi yerli üretimde şu kapak seri numaraları yazılmış ama pek belli etmiyor. Ha diyeceksiniz ki e, Türkler daha mı dandik üretiyor? Alakası yok. Neticede bu Singer fabrikasında yabancı mühendisler duruyor. Onlar böyle üretilmesini istemiş, talep etmiş. Burada da bu şekil üretilmiş. Şu çağnoz kapağına bakalım. Plastik. Yani biraz da ses yapmasının sebebi bu olabilir ama dikişinde herhangi problem yoksa hani bu makinalardan alabilirsiniz. Çalışanı bulursanız bu makinalar çok sağlam, çok kaliteli makinalar. Şu makinanın e, ana gövdesinin üzerinde şöyle çapaklar var. Yerli makinada. Bakın çapaklar var. Şu borularını falan da göster. Yani Avrupa makinayı da göstereceğiz. Avrupa makinadaki kadar özenli değil. Bu çapaklar çok fazla temizlenmemiş. Bir de Avrupa makineye geçelim. Bakın çapakları temizlenmiş. Makinenin altı, alt demirleri çeliği daha kaliteli çelik. Yani kolay yıpranan çelikten değil. Burada e, metalinde çelik oranının daha yüksek olmasından kaynaklanıyor. Yani Avrupa makinalar bir tık Türk makinalarda, Türkiye'de üretilen makinalardan daha kaliteli, onu söyleyebiliriz. Başka da hani yüz doksan bir Y'lerde çok fazla bir farklılık yok. Şu ön kapaklarında bazen değişiklik olabiliyor. Türkiye'de üretilenlerin çoğu şöyle sade kapak. Avrupa üretimi olanlarda mesela bu ön kapağı şurası üçgen şekilde siyaha boyanmış. Ama bunun tırtıklı desenli olan modelleri de mevcut.
Aralarında pek fazla bir fark yok çalışmasında. Ee, sadece hani makinem hangisi Avrupa hangisi Türk, hani karşılaştırma olarak çektik bu videoyu. Veyahut makine alacak kişiler acaba alacağım makine Türk mü ya da Avrupa yapımı mı? Hani bu videoya bakarak kararını verebilir. Ha, çalışır, çalışır durumda yumuşak sessiz çalışır bulursa Türk üretimi, Avrupa üretimi çok fazla bir fark yok. Çok fazla takılmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.